Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce Roextended'in ücretsiz olan versiyonunu E T S iki bir elli iki için videosunu çekmiştik. Bu bölümde de premium sürümü olan, e, kısmı size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle tabii ister ücretsiz olsun ister premium olsun mutlaka, e, D L C'lerinizin tam olması gerekiyor. Toplam sekiz adet D L C'ye ihtiyacınız var bu haritayı kullanabilmeniz için. Ben hemen şöyle Roextended'in resmi sitesine girip bakın ana sayfasında da gösteriyor. Bu D L C'lerden bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı kullanamazsınız. Benim size bahsedeceğim harita şu. Premium versiyon Roextended dört nokta dört E T S iki bir elli iki için geçerli. Tabii eskiden Roextended'den hani üye olmadan direkt dosyaları indirebiliyorduk. Ancak maalesef ilk defa harita kurulumu yapacaksanız Roextended'e ücretsiz bir şekilde üye olmanız gerekiyor. Üye olurken size İngilizce bir soru soruyor. İşte onu translate yapıp cevaplayabilirsiniz. Siteye üye olduktan sonra premium sürüm için şu linke tıklıyorsunuz ve hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Site İngilizce ama kullanması gayet basit. Yine de siz mouse'un sağ tuşuyla Türkçe diline çevirebilirsiniz Chrome yardımıyla. İşte E T S iki bir elli iki için bazı güncellemeler ve hata düzeltmeleri yapılmış. İndirmeniz gereken dört tane dosya var. Fakat az önce de söyledim, bu harita premium harita. yedi euro karşılığında bu haritayı indirebilirsiniz. İşte PyHip Store, neyse bunu kullanmadım daha önce, bilmiyorum. Ben daha önce premium versiyonunda hiç yüklemedim. Hep ücretsiz olandan gittik şimdiye kadar. Veyahut da yedi euro karşılığında yine Patreon'dan destek olursanız yine bu haritayı kullanabilirsiniz. Yine Patreon üzerinden yirmi euro gibi bir destek olursanız ömür boyu size bu haritayı indirme hakkı sunuyor anladığım kadarıyla. Dediğim gibi indirmeniz gereken dört tane dosya var. Yani promods gibi tek tek beklemenize gerek yok. Hızlı bir şekilde de indirebilirsiniz. Tek tek bunları indiriyorsunuz. Şu medya dosyasını ben ücretsiz versiyonda hiçbir zaman indirmedim. İhtiyaç da duymadım. Tamamen tercih kalmış bir durum. İsterseniz indirin, isterseniz indirmeyin. Harita kurulumuna engel değil. Bu dört dosyayı indirdikten sonra gelin şöyle masa üstüne. Bu dosyaları elde etmeniz gerekiyor. Bunları kopyalıyorsunuz. Bilgisayarıma çift tıklayın, belgeler deyin, Euro Truck Simulator iki oyun dizinini açın. İlk defa bu işlemi yapacaksanız kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım.
Mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında ise mod klasörünüzü açıp bu dosyaları buraya yapıştırmanız gerekiyor. Tabi bende ücretsiz versiyonu olduğu için ben sadece işin kurulum kısmını size anlatıyorum. Bu haritayı tabi ben e, kurmayacağım çünkü dediğim gibi, bahsettiğim gibi belli bir ücret ödemeniz gerekiyor bu haritayı kullanabilmeniz için. Dosyalarınızı klasöre attıktan sonra açalım şimdi oyunumuzu. Aç abi. Aç E T S'yi. Heh. Oyun açıldıktan sonra hemen modlara tıklıyorsunuz. Şu ekranda gördüğünüz bendeki ücretsiz versiyonu. Ha, sistem aynı sistem. Premium versiyonunda da mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Daha sonrasında ise değişiklikleri onayla diyorsunuz. Tabi premium sürüm ücretsiz sürüme göre biraz daha gelişmiş bir versiyon oluyor. Adı üzerinde ücretli bir sürüm olduğu için bu tamamen tercih meselesi. Dilerseniz free sürümünü kullanın, dilerseniz bu premium sürümünü kullanabilirsiniz. Modlarınızı aktif ettikten sonra artık haritanızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videoda benim söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haritalara yeni güncellemeler geldikçe videolar aracılığıyla sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bay bay.